Merhaba, bugün egzersizlerin önündeki ısınma hareketlerini sizin için çektim. Dilerim her egzersize başlamadan ya da benim yayınlarımdan önce bu hareketleri yaparsınız. Çünkü eklemlerinizin de derse ve harekete uygun olması gerekiyor. Bu yüzden de derslerimizin sonunun başında ve sonundaki hareketlerimizi, yani sonda daha çok pasif streçleri atlamıyoruz. Başlangıçta da ısınma egzersizlerimizi. Bunun için harekete başlıyoruz. İlk başta eklemlerimize üst bedenle başlıyoruz. Başımızı yana doğru çekiyoruz. Çok fazla beklemeden. Ve öbür taraf. Ellerimizi başımızın arkasına doğru koyup başı öne doğru çekiyoruz. Ve geriye doğru açıyoruz. Geliyorum ortaya. Tek kol. Yukarıdan başımın arkasına doğru çekiyorum. Ve bütün vücudumu da yana doğru iyice esnetiyorum. Diğer kol önce başımın arkasına doğru çekiyorum. Birazcık esnettikten sonra yana doğru çekip bütün vücudumun esnemesini sağlıyorum. Şimdi aynı şekilde bacağımızı çaprazlayarak yapacağız. Bacağı alıyorum arkaya doğru ve buradan kolumu uzatıyorum. Bütün vücudu yana doğru esnetiyorum. Şurada bir uzama hissediyor olmanız gerekiyor. Geliyorum ortaya, öbür taraf ve kolu uzatıyorum yana doğru, iyice çekiyorum. Bu hareketlerin arasında çok fazla beklemiyoruz. En büyük özellikleri bu. Ellerimizi birleştiriyoruz. El bileklerimizi böyle bir daire yaparak iyice ısıtıyoruz. Çünkü yaptığımız plank ya da ağırlık herhangi bir şekilde bileklerimizin sakatlanmasına sebep olabilir. Bu yüzden onların ısınıyor olması çok önemli. Aynı şekilde ayak bileğimiz. Ayak parmak ucumu koyuyorum ve başlıyorum ayak bileğime daireler yaptırmaya. Ve aynı şekilde tersi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, tersi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve tek dizi tutup çekiyorum kendime doğru. Birazcık bekliyorum ve diğeri. Tut, çek, bekle. Ve bırak rahat. Tut, çek, bekle. Bırak rahat. Çek, bekle.
Ve bırak rahat. Aynı şekilde arkadan çek ve bırak. Çek ve bırak. Bacağımı açıyorum. Yana doğru iyice bir büyük adım atıyorum. Geliyorum ortaya ve öbür taraf. Geliyorum ortaya. Tekrar yan. Orta, yan, orta, yan, son ve ortada duruyorum. Bacakların arasını kapat. Bir duvara ihtiyacımız var. Önce kolumu dümdüz arkaya doğru uzatıyorum ve göğsümü açıyorum karşıya. Diğer taraf, kolu uzatıyorum arkaya doğru. Vücudumu çeviriyorum geriye. Dirseklerimi duvara doğru yaslıyorum. Bir bacak önde, diğeri arkada. Topuğumu iyice yere doğru itiyorum ve öndeki dizi mümkün olduğu kadar duvara doğru yaslıyorum. Geliyorum ortaya ve öbür taraf. İyice uzatıyorum. Geliyorum ortaya ve nefes verirken öne doğru esniyorum ve düzeliyorum. Ver nefesle öne doğru esne. Gel geriye. Ver nefesle öne esne. Ve gel. Ver nefesle esne. Al nefes gel. Tekrar yana adım at. Ve gel. Öbür taraf. Ve gel. Son yanlar. Yan ve orta. Yan ve orta. Şimdi öne doğru esnetiyorum. Öne bir adım. Tekrar dizimi öne doğru iyice itiyorum. Ve arkadaki topumu yere doğru iyice bastırıp burada bekliyorum. Ve diğer bacak, topuğu iyice it. Öne doğru esne. Son kez yine yanlar. Bacağı uzatıyorum arkaya. Bu kolu çekiyorum yan. Ortada tut. Öbür yan. Ve ortada tut. Bu kadarcık bir esnetme bile bütün eklemlerimizin ısınmasına ve kan akışımızın hızlanmasına yardımcı olacaktır. Ve sonrasında yapacağımız egzersize uygun aslında biraz daha ilerlemek gerekiyor. Mesela işte bacak ağırlıklı bir antrenman olacaksa sonra minik minik squatlar, hafif koşmalarla ısınmaya biraz daha ivme katıyor olmamız gerekiyor. Bunları da size daha sonra çekiyor olacağım. Sevgiler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni likelamayı unutmayın. Bay bay.